Çok zenginmiş işte amına koyayım. Evin ortasında paralarını düşürmüş gerizekalı. Biz de o paraları bulacağız arkadaşlar. Yani çok basit bir korku oyunu aslında. Çok basit yani. Bundan korkan siktirsin gitsin. Tek yapmamız gereken 20 tane parayı bulmak. Bakalım. Kimse yok burada. Aha bak. Bunun gibi 20 tane varmış arkadaşlar, bulacağız. Bakalım. Bir şey yok. Burada da yok. Yok. Kısaca yok. Bu odadan bir tane çıktı. O gerizekalı 20 tane altın kesesi düşürmüş. Biz de onları bulacağız. Kapı gıcırdatmaları beni hep rahatsız etmiştir bugüne kadar. Aha bir tane de burada bak. Oldu 2. Bu oda küçüktür. Bu şey olmaz. Bu ne? Arkadaşlar ben direkt üst kata çıkacağım. Bilmiyorum, korktum ya. Allah'ım yarabbim. İnşallah kimse yoktur ya. Aa bak buradan bir şey var. Eyvallah. Bir çanta da aldık arkadaşlar. Yani görevimiz 20 çanta almak. Kim var burada? Kimse yok. Korkmayın kızlar. Burada bir sürü kağıt var. Aa valla bir tane daha buldum. Bu odaya girelim bakalım. Ne oluyor? Bir şey yok, bir şey yok. Yıldırım çarptı. Neyse ilerleyelim. Bir şey yoktur inşallah. Lan telefon dondu. Orospu çocukları saksıyı adam zannettim ya. Hı, bu şarkı niye çaldı? Fare bir şey yok. Tiplere bak. 7 sülalesi orospu çocuğu. Kim lan bu? O genç mutlu. Ananı bu bebek nerede? Bebek sesi niye geliyor? Kaç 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 amına koyarım bunları ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Çanta. Anne. Ay! Orospu kaç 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 kaç. Orospu çocuğu biraz hızlı kaç. Seni yiyecek yiyecek. Ananı sikeyim. Kaçıyoruz arkadaşlar. Aa. Kaç kaç kaç. Adam korkudan öldü arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. O piç hayaleti görünce kaçmamız lazım. Gir gir gir. Artık neresi çıkarsa buna. Hiç arkama bile bakmıyorum. Kutsal kitap. Burası çok gergin, zar zor nefes alıyorum. Ben de alıyorum amına koyayım ama. Uf, gitti herhalde. Geri dönelim. Buradan gidelim inşallah. Ay.
Bir şey yok. Ha. Aydınlık olan yerde hayalet olmaz. Essela essela. Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane burada var, bir tane burada var. İki tane daha aldık. Güzel bir odaya benziyor ya. Bu meşaleler ne işe yarıyor? Ver bana abi. Alamıyoruz. Aç bakalım, geri çıkıyoruz. Bir şey yok. Bura nere? Buraya gireceğim lan. Çok tedirginim ya. Aşağı inelim bu sefer de, ne var ne yok. Ortanca katı hiç dolaşmadık. Burası daha iyi. Bak sessiz, sakin. Ananızı sikeyim. Bu rüzgar niye var? Rüzgar normalde hiç rüzgar esmez ama. Aha. Tencerede para ne ara? Ne oluyor? Ne oluyor? Hiçbir şey yok, elektrik gitti. Kaç kaç, amını sikerim böyle odanın da parasının da kaç. Para bulacağız diye korkuda öleceğiz amına koyayım ya. Kaç sikerim, bir daha oraya gelirsen bir cümle alem beni. Aha. Aa, kendi kendine açılıp kapanıyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Kendi kendine açılıp kapanıyor. Burada bir not var. Çikolata parçacıkları en azından onlardan geriye kalanlar. Ha, ne oluyor? Ha, televizyon. Dabbe 5 izleyelim arkadaşlar. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Oğlum bu böyle basit şeyler mi beni korkutur lan? Karı oyunu bu karı. Karı oyunu mu beni korkutur? Anam! Orospu çocuğu. Kaç. Kaç, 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 kaç. O orospu çocuğu sizi yakalarsa herhalde ölüyoruz arkadaşlar. Gir merdivenin altından gir, uğursuzluk getirir ama bir şey olmaz. Kaç, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Saklan. Of. Zor kurtuldum ya. Ya arkadaşlar bu kadar gerilim bana yeter. Ben oynamıyorum vallahi ya.